Programımızın bu bölümünde Profesör Doktor Haşmet Mesut Özsoy bizimle birlikte olacak. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, İzmir'den geliyor hocamız.
<laughs> Evet.
Ne kadar güzel, sıcak, sıcak. Hep aklıma İzmir dediğiniz zaman sıcak ve güzel yeşil ağaçlar gelir.
Değil mi?
Evet.
E, bugün kök hücreyi konuşacağız.
Evet.
Bakalım aklımıza İzmir deyince başka neler gelecek? Ama tabii yine iki ikimi baş başa bırakarak <laughs> bakıyorum neler konuşacaksınız.
Vallahi biz baş başa güzel sohbete gireriz ama siz anlamazsınız bu sefer, değil mi? Cerrah cerrah.
Tamam, bizim anlayacağımız gibi anlatın lütfen.
<laughs> Ben şimdi kök hücre deyince izleyicilerimiz merak edecekler. Acaba kök hücreyi nerede kullanıyoruz? Bir kadın doğum uzmanının, gerçekten bu işin profesörünün bu kök hücreyi acaba nerede kullandığını merak ediyor musunuz? O zaman biz soralım. Nerede kullanıyoruz?
Kadınlarda e, yumurtalıklarda, rahim duvarında, erkeklerde de testislerde genel anlamda artık kullanmaya başladık. E, kök hücre kadınlarda daha önce uyguladığımız e, yeni bir sayfa olarak açmış olduğumuz P R P'nin e, hemen e, bir devamı olarak geldi. Büyük bir kapı açıldı. E, özellikle yumurta kalitesi düşük olan kadınlarda, yumurta sayısı az olan kadınlarda, e, ileri yaş e, gebelik, ileri yaş olup gebelik e, çocuk isteği olan kadınlarda, erken menopoz dediğimiz e, durumlarda hmm.
Doğru.
veya menopoza yakın dönemde kök hücre uygulamasıyla biz e, yeniden e, kök hücrenin yumurta e, oosit dediğimiz hücresine dönüşerek yeni yeni, yeni yumurtalar elde etmeye başladık.
Şimdi geçen e, bir e, ameliyathanede konuşuyorduk.
Evet.
Çok enteresandır. E, hastanın başvurusu otuzlu yaşlarda tüp bebek olunca herkes bir kulağını şöyle bir dikti. Ne oldu, niye böyle e, hmm. başvuru? otuz yaşında hani bir şey mi var diye konuştular. Erken menopoza girdi e, diye bir tabir.
Evet.
Şimdi biz biliyoruz falan erken menopoz ama kırklı yaşlarda herhalde diye düşünürken otuz yaşında, hatta yirmi dokuz yaşındaki bir hastanın erken menopoza girmesini e, bir nevi kök hücreyle önleyebiliyor muyuz?
Çok var, çok var şu ara.
Türkiye'de e, ortalama menopoz yaşı kırk sekiz ile elli iki arasında değişiyor.
Değil mi? Yarı yarıya düştü.
otuz yaş tabii ki çok çok erken bir e, menopoz dönemi olur. Erken menopozda özellikle yumurtalıklara uyguladığımız, kendi yağ dokusuna almış olduğumuz kök hücreleri üreterek e, uyguladıktan sonra e, toparlamaya başladık.
Şunu bir açalım mı? Yani nasıl aldığımızı falan da bence bir anlatalım. Çünkü birçok insan kök hücre deyince hani böyle şey laboratuvarlarda üretilmiş bir şey falan zannediyor.
Kök hücre çeşitli şekillerde alınabiliyor. Kemik iliğinden alınabiliyor. Kıkırdak dokusundan alınabiliyor. E, kandan alınabiliyor ve yağ dokusundan alınabiliyor. E, tabii e, bunların bazı prosedürleri var. Kullanım yerleri daha farklı oluyor. Biz jinekolojide özellikle e, kendi alanımızda yağ dokusunu hem estetik açıdan kadınlarda e, karın, tabii hastane şartlarında yapıyoruz bunu.
Yani yağları da alıyorsunuz, ortadan kaldırıyorsunuz. <laughs>
Klinik şartlarında da hani lokal anesteziyle bile ortalama bir yirmi cc'lik enjektörü almış olduğumuz yağ dokusu bize yeterli oluyor.
Hmm.
E, bulunduğu ilde kök hücre merkezi varsa, tabii tek kök hücre merkezi olması yetmiyor. Bunu üretmek de gerekiyor.
Ha, evet.
Te-, teknik olarak e, özel kitlerle e, laboratuvarlara yönlendiriyoruz bu yağ dokusunu. Orada e, yağ dokusundan kök hücreler ayıklanıyor. Ayıklandıktan sonra ortalama bir mililitrede bir milyon hücre olacak şekilde hazırlık yapılıyor.
Oo. Bu enzimatik işleme tabi tutulması e, ana şehirlerde var diye biliyorum.
Evet, yani ortalama üç hafta.
Üç hafta mı sürüyor?
üç hafta, dört hafta sürüyor. Ondan sonra bize e, kök hücreler transfer ediliyor.
Hı.
Yine e, teknik ekiple, özel kitlerle. E, illerden ile e, transferler yapılabiliyor. E, ve e, hastalar bu konuda laboratuvarla direkt irtibatta olabiliyorlar. Online olarak görüşebiliyorlar. Ne durumda olduklarını e, ve soru işaretlerini rahatlıkla e, sorabiliyorlar.
Süper.
Bunlar bizim e, geldikten sonra e, transvajinal dediğimiz ya e, ultrason eşliğinde vajinal yoldan e, yumurta toplamada kullanmış olduğumuz iğnelerle yumurtalıklara enjekte ediliyor. Ya da laparoskopi dediğimiz, endoskopi dediğimiz göbek altından bir kesiyle yumurtalıklara kök hücreleri enjekte ediyoruz.
Bunu yalnız P R P anlatmıştınız bize. Çok güzel e, tepkiler aldık. Çok izleyicimiz de gerçekten bunlar e, ilk defa duyduğumuz şeyler diye bize mesajlar gönderdi.
Evet.
Şimdi bu kök hücre bundan bir kat daha aslında beş gömlek daha üst bir yöntem.
Tabii.
Evet.
Son basamak diyoruz. Yani şu anda kök hücreden sonrası e, tam hani yapay zeka da artık <laughs> her meslekte içimize girdi.
Son basamak. Evet. Doğru.
Hele bu pandemi döneminde bu işlerle daha çok online olduk ve e, ilerlemeler oldu. E, vakit oldu. Çalışmalarımız daha da arttı. E, şimdi e, kök hücre uygulamasıyla P R P tabii ki e, başarı oranı kıyaslanmaz. E, kök hücre e, çok çok e, daha daha başarılı bir yöntem.
Daha başarılı.
Acaba P R P ile beraber kullanabilir miyiz bunu? Önce P R P uygulaması yapıp e, onarıcı hücreleri yumurtalıklarda ve rahim duvarında e, verip ortalığı biraz tadilat yapıp temizleyip ondan sonra mı kök hücreleri, yani kök hücrelerin e, over dokusundaki hücrelere dönüşmesini ve kalitesini daha da artırabilir miyiz diye yeni yeni çalışmalar var.
Önce onu verip. Ha, evet. Aslında üç hafta ara var. Çünkü siz yağı aldıktan sonra gönderiyorsunuz.
Evet.
Belli bir enzimatik işleme tabi tutuluyor değil mi?
Evet.
Üç hafta.
Evet. Ama diğer taraftan da e, mantık olarak e, yani akıl e, bilimi diyelim, e, P R P'yi daha çok rahim duvarına kaydırmaya başladık.
Hmm.
Yumurtalıklardan ziyade primer olarak e, rahim duvarı hazırlığında e, vermiş olduğumuz e, östrojen progesteron e, birleşimi olan, karışımı olan ilaçlara büyük destek olsun.
Tabii.
Rahim duvarını rahatlatsın. E, bir e, evet e, tabii gençleştirsin, onarsın, embriyo transferi olacaksa veya aşılama yapılacaksa veya doğal yöntemleri aileyi baş başa bırakıyorsak hazırlığını e, daha rahat bir şekilde yapsın diye
Orayı gençleştirsin. Onarsın. Evet. Bir kere orada şeyin embriyonun tutulması gereken güzel bir ortama ihtiyacı var.
ortamı da P R P artık e, ona biraz görev verdik P R P'ye.
P R P hazırlıyor.
Ama yumurtalıklarda kök hücre şu anda
Demek ki bir düşük nedeni bu.
Tabii. Değil mi
evet yerini
Onu anlamış oldum bundan.
aslında bakarsın?
aldı. Tabii zaten embriyonun e, hani kaliteli olup
Değil mi? Evet.
Hmm.
o kadar emek veriliyor.
Hmm, tutmama ihtimali o zaman rahim duvarında.
E, insanların psikolojisini düşündüğün zaman, ekonomik anlamda da giderlerini düşündüğün zaman embriyo kaybı, yani rahim içindeki embriyo kaybı çok çok üzücü oluyor.
Evet.
Hem bizim açımızdan hem e, adaylar açısından.
Psikolojik olarak evet.
Dolayısıyla e, zaten bu rahim duvar hazırlığı olsun, ondan öncesi yumurtaları, yumurtalıkları e, uyarıcı, hani tıbbi terim kullanmamaya çalışıyorum.
<laughs>
Yumurtalıkları uyarıcı ilaçlardan zaten belli bir kilo alımı, ödem ve vesaire bir psikolojik çökmeler olabiliyor.
Aman onlardan korkutmayalım.
Yok, korkmuyorum.
Yani bir şekilde onlar e, çok kolay vücuttan atılabilecek şeyler ama eskiden kırk beş gün ilaçlama yapılıyordu. E, hormon ilaçlama falan.
Evet, üç.
Şimdi çok
Hmm.
üç ay, üç ay kullandığımız oluyordu.
değil mi? üç ay.
Doğum kontrol hapıyla başlıyorduk.
Doğru. Ya işte.
Yumurtalıkların bir dinlensin diyorduk. E, sönsün.
Hı hı.
Ondan sonra e, hodri meydan deyip yumurtalıkları uyarıcı hormon ilaçları veriyorduk.
Şimdi bir hafta falan herhalde değil mi?
Ya vallahi bir şey söyleyeyim. Bebeği verin de.
<laughs>
Biz kilomuzu veriyoruz. Ben verdim hemen. Ha, ben de hamilelik sonrası verdim biliyorsunuz. yirmi kiloya yakın verdim.
Hmm.
Hiç önemli değil. Önemli olan bebeği verin bize.
Ama yine de e, şimdi bu başarıyı e, gölgeleyen işte bir de birkaç böyle başarısız daha doğrusu atak varsa e, o kilo batıyor gözüne.
<laughs> Hmm.
E, o hormon tedavisi batıyor hastaların.
Psikolojik değil mi?
Daha doğrusu adayların diyelim.
Tabii, tabii. Başarısız olduğu zaman daha da batıyor tabii ve problem oluyor.
Değil mi? Daha da batıyor. Kök hücre ama burada çok güzel bir kapı açtı.
E, mükemmel bir şey oldu. Bizim için e, mucize diyebilirim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok e, ben sizi şey hep kadınlardan bahsediyorsunuz. Biraz da hemcinslerime bilgi verin. Yani kök hücre bu erkeklere yaramıyor mu?
Erkekler e, yarıyor tabii ki.
Yarıyordur inşallah.
Ay inşallah.
Azospermi.
Heh, azospermi de değil mi?
E, en e, büyük sıkıntı çektiğimiz, şimdiye kadar problem yaşadığımız
Hmm.
Hmm.
ve e, çaresiz kaldığımız e, durumlardan bir tanesi azospermi, spermin hiç olmaması, immotil olması dediğimiz ya da birkaç e, sperm hücresi.
Evet.
E, bunlar da yakalandığı zaman biliyorsunuz yani yakalanıp dondurup saklanıyor yıllarca. E, tüp bebek tedavilerine devam ediliyor. Başarılı olursa ne ala ama olmazsa teseler yapılıyor.
Yazık.
Bu tese dediğimiz işlemde e, açıklaması e, testislerden e, sperm aramak için e, bir e, işlem, evet.
Sperm aranıyor değil mi?
İnvaziv bir işlem. Dolayısıyla biz e, yine kadınlarda olduğu gibi erkeklerde karın ön duvarından bu yağ dokusunu aldıktan sonra aynı laboratuvar şartlarında kök hücreleri çoğaltıp yani üretip ondan sonra testislere spermatozoa oluşması için, sperm öncül hücreler oluşması için uyguluyoruz ve bunda da e, mesela P R P'den çok fazla bir fayda görmedik.
Hmm.
Erkeklerde.
Denendi ama başarılı değil.
Hiç görmedik. Hı. Aynı zamanda tabii e, ürolog meslektaşlarımız da bu konuda zaten bir konsensus içerisinde devam ediyoruz. E, çalışmalara birlikte devam ediyoruz.
Tabii.
Etik açıdan, yasal açıdan. E, bunun yanında kök hücrenin testis dokusuna dönüşüp sperm hücresi, kaliteli sperm hücresi üreteceğine inanıyoruz ve bununla ilgili uygulamalarımız başladı.
Süper. Ya aslında bir şekilde e, biz vücudumuzu tanıyoruz. Tanımaya da başlıyoruz.
Tabii ki.
Ama o kadar güzel bir şey yaptık ki bu kök hücreyle. Öncü hücre. Nereye koyarsanız onun öncüsü oluyor. Kıkırdağa koyuyorsunuz, kıkırdağın öncüsü oluyor. E, spermlerin de öncüsü olarak neden olmasın, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki bununla ilgili şu anda uygulamalarımız var. E, hastalarımız e, oldu. Sperm ürettiğimiz hastalar da oldu.
Evet.
E, onlar e, şimdi geri kalan tedavi tamamlamak için bekliyorlar. E, tabii bu burada yine bilim kazandı, akıl kazandı ve gerçekler kazandı. E, çok doğal bir yöntem. E, sloganı artık refleks bir slogan çıktı. Kendi kanınız, kendi hücreniz, kendi canınız şeklinde böyle bir slogan oluştu.
Kendi bebeğimiz.
E,
<laughs> İnşallah,
<laughs> İnşallah.
evet.
inşallah, evet.
Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Evet.
Valla ben erkek kısırlığında e, çok enteresan tabii. İnsanlar hep e, yıllardır bu programları yaptığımızda tepkisi şu oluyor. Tamam, kadınlar için birçok <clears throat> yöntemler gelişti ama erkek için yöntem maalesef çok kısıtlı deniyordu. E, onlara buradan güzel müjdeler verdiniz.
Çok güzel haberler verdik ve daha da devam edecek.
Evet.
E, daha da e, teknik açıdan bazı e, modifikasyonlar da yapıldıktan sonra daha kısa zamanda daha iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum.
Evet, ne kadar güzel. Peki biz biraz da e, hasta seçiminden bahsedelim mi? E, erkekte de kadında da kök hücreyi kimlere yapacağız, değil mi?
Tabii.
Nasıl yapıyoruz?
Aynen, çok önemli.
Şimdi e, ilk akla gelen e, şimdiye kadar e, tedavi olmuş. E, tüp bebek, e, başarısız tüp bebek tedavileri olmuş. E, hormon seviyesi normal. E, yumurta kalitesi var. Sperm sayısı normal. Sperm kalitesi var. Embriyo oluşumu kalitesi var ama başarısız bir tedavi. Şimdi bunlara kök hücre uygulayalım mı? Mesela uygulayacaksak ikisine birden mi uygulayalım? Yoksa sadece embriyonun, embriyonun rahim duvarında tutunmasını artırmak için kaliteli embriyo elde ettiğimiz hastalarda, ailelerde embriyonun rahim duvarına tutunması için rahim duvarına P R P mi yapalım, kök hücre mi uygulayalım?
Hmm.
Evet, aslında çok mantıklı. Peki ben her zaman söylüyorum.
Bu, bu sorun şu anda
Yani bunu hasta mı seçecek, doktor mu seçecek?
klinik.
Klinik seçecek.
Ay bence de doktorsa biz
Tabii ki
Peki ama ben şimdi şöyle söyleyeyim.
ne anlarız bundan?
Ben beyin omurilik sinir cerrahisi uzmanıyım. Tabii ki benim bu işte hiçbir bilgim yok. Ama yorum da yapmıyorum.
Tabii ki.
Sizi mesela buraya konuk ettiğimiz zaman ben çok güzel bilgilere sahip oluyorum. Bize hemen soruyor izleyicilerimiz. Diyor ki bunu nasıl yapıyoruz? Nerede buluyoruz? Ya her yerde bu kök hücre, her yerde P R P var mı?
Her yerde şu anda Türkiye'de yok.
Hmm.
Daha uygulamaya başlamayan yerler var. Ama yurt dışında bu konuyla ilgili bilimsel çalışmalar mevcut ve başarılı sonuçlar var.
Süper.
Ee, sadece kısırlıkta değil, özellikle menopoza yakın ve menopoz döneminde rahim duvarı kanserinin en büyük belirtilerinden birisi olan rahim duvarı kalınlamasını bu şekilde de hani çözmeye çalışıyoruz. Ve biz bu konuda P R P'den güzel cevaplar aldık. Hem ekonomik anlamda hem e, tabii biyopsi altın standart, mutlaka patoloji, final patoloji raporunda temiz e, olduğu sürece bunu uyguladığımızda tekrarlama oranlarını düşürdük.
Ne güzel. Sadece kalınlaşma.
Ay, bunu bir programda ayrıca konuşalım mı sizin için
Kalınlaşma. Tabii ki memnuniyetle.
<laughs> Bence de, bence de.
uygunsa? Bu çok sorulan bir şey biliyorsunuz son dönemde, evet çok fazla soruluyor.
Tabii ki. Ee,
Son iki dakikamız hocam, şöyle bir toparlayalım rica edeceğim lütfen size de söylemek için.
kök hücre yeni bir yöntem.
Hı hı.
Çığır açan bir yöntem. Hem erkek e, baba adayında hem de kadın anne adayında. Anne adayında özellikle ileri yaşlı olanlarda, başarısız tüp bebek tedavilerinde, yumurta kalitesi düşmüş, yumurta sayısı azalmış olan kadınlarda başarılı sonuçlar vermektedir. Erkeklerde özellikle azospermi konusunda e, bu konuyla ilgili çalışmalar başladı. Sonuçlar, yüz güldürücü sonuçlar alınmaya başladı.
İşte Haşmet Mesut Özsoy bizlerleydi ve bilgilendirdi diyorum. Çünkü e, şimdi ben kök hücreyi nerelerde nerelerde kullanıyorum. Hani kendi branşımla alakalı ama buradaki kullanımındaki başarısını görünce e, şapka çıkartılır.
Tabii.
Çok güzel.
Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Anne baba olmak isteyen herkes Tabii.
Adayları.
için o zaman bir pencere açmış olduk.
Tabii ki.
Kök hücreyi konuştuk. Ee, İzmir'den hekimimiz bizimle birlikteydi. Biz İstanbul'da yayın yapıyoruz, bunu söyleyeyim tabii <laughs> e, hepimiz için ama hocamız çok teşekkür ediyoruz ki haftada bir bizimle birlikte oluyor.
Tabii. Ben teşekkür ederim.
Ee, ve de her seferinde hani ben bir konuya daha ne olur bunu da konuşalım dediğim için hoca
Evet ya.
Tabii ki.
gelmeye de devam edecek belli ki
Siz bence
Tabii ki.
inşallah.
e, fix her cuma bizimle olun.
<laughs>
Hep beraber.
Evet.
Süper.
Çok teşekkürler.
Cuma güzel bilgiler almak
Güzel bilgiler alalım.
Hep beraber.
çok iyi değil mi hocam? Ee, hani cuma duasıdır ya, Allah isteyen herkesi anne ve baba yapsın.
Hayırlı evlat versin.
Ama ay ay hayırlı evlat ver.
Hayırlı evlat versin.
Sonra da o kısmı konuşalım. Tüp bebekler çok güzel oluyor bu arada.
<laughs> Öyle deme. Öyle deme.
Vallahi çok, aa, çok güzel oluyorlar.
Bütün çocuklar muhteşem güzeldir.
Ama bir şey söyleyeyim, bir tüp bebeklerde sanki bir sarışınlık oranı daha fazla, bir böyle şey.
Evet.
Bunu da konuşuruz belki ilerleyen zamanlarda. <laughs> Çok mu acaba ihtimam gösteriliyor diye. Profesör Doktor Haşmet Mesut Özsoy bizimle birlikteydi. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı kendisi. Hocamıza teşekkür ediyoruz ve biz devam ediyoruz.